Bugün bir videoda iki efsaneye ayakkabı yapıyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle ilk ayakkabıyı Shevchenko için yapacağım. Evet, bildiğiniz Andriy Shevchenko. Artı bir Golazo turnuvası için Türkiye'ye geleceğini öğrendim. Ben de dedim hemen ayakkabı yapmalıyım. Bu arada turnuvada çok iyiydi. Shevchenko'nun ayakkabılarını yapmak için aklımda şöyle bir fikir vardı. Shevchenko ne kadar farklı takımlarda oynamış olsa da bir Milan efsanesi benim gözümde. Ve çoğu insanın gözünde de bu şekilde. O yüzden bir Milan formasını kullanarak ayakkabıya entegre etmek istedim. Bunun için ayakkabının panellerini ayırdım. Ayakkabının buradaki deri parçalarını çıkarttım. Ayakkabıyı komple formayla kaplayacağım. Bir tane Shevchenko forması aldım. Onu full etrafına kaplamayı düşünüyorum. Sonrasında yine Arif abiyle, buradan yine Arif abi eline sağlık yorumlarını alalım. Hatırlarsanız Necip Uysal'a yaptığım ayakkabıda da bunları baz olarak kullanmıştım. O yüzden gittim yine Sneaks Up'tan bunları aldım. Formayı yerleştirdikten sonra üzerine altın detaylarıyla bir şeyler yapmayı planlıyorum. Her zamanki gibi vaktim az. O yüzden çalışmaya devam ediyorum. Etrafını bantla kaplayacağım ki formadan ne kadar kesmem gerektiğini ve hangi kısımlarını kesersem daha iyi oluru öğreneceğim. Sen şey demiştin, etrafını saralım.
Tamam, ben işi bitirdim.
Dikişlerin bazı yerleri şöyle forma kumaşı olduğu için kumaşı çekerek hasar verdi. Ben de şöyle bir çözüm buldum. Böyle etrafından bir Y ile geçip bunları buraya yapıştırdım. Şimdi diğer tekine de aynısını yapacağım. Sonrasında Milan formasını kesip aralarına yerleştirerek diktim ama şöyle bir sıkıntı oldu. Ben formanın esneyerek arkasından beyazlıklar çıkartabileceğini ve parçalanabileceğini hiç hesaba katmamıştım. Çünkü daha önce kullandığım formalar o formanın kumaşında değildi. Bu çok daha esnek bir kumaştı. O yüzden birazcık sıkıntı yaptı dikiş esnasında. Benim de aklıma şöyle bir fikir geldi. Etrafına dikiş izlerini gizleyebileceğim şekilde bir şerit yerleştirme gibi bir fikir geldi aklıma. Şeridi yerleştirdim. Yani %100 içime sinmedi o şeridin yerleşimi ama en azından o dikiş izlerinin görünüşünden çok daha iyi durduğunu düşünüyorum. Sonrasında yan panellerine Shevchenko'nun Ballon d'Or ödülü kazanırkenki pozunu altın renkte çıkartıp yerleştirdim. Aynı zamanda bir forma olduğunu daha da belirginleştirmek için Shevchenko yazısını yine altın renkte bir şekilde yerleştirdim. Yanına da bir 7 ekledim. Ballon d'Or kazandığı görseli eklediğim yerde de Milan'ın bence logosunun en ikonik kısmı olan altın renkte yıldızını eklemek istedim. İç kısımlarının bir tekine Şampiyonlar Ligi kupası ekledim. Diğer tekine de Ballon d'Or 2004 yazısı ekledim. Ve bunları çok hızlı yapmam gerektiği için vakit darlığından dolayı birazcık tam istediğimi elde edemediğimi düşünüyorum. Ayakkabılar böyle oldu.
Gelin gidelim Shevchenko'ya verelim. Yarın da Volkan Demirel için bir ayakkabı yapıp onu teslim edeceğim.
Wow.
This is a custom made sneaker just for you and your career.
Oh, unbelievable. Beautiful. Okay, thank you.
No problem.
It's the pleasure. Come, come to.
I added Ballon d'Or award, yeah, like, yeah.
Oh yeah, nice. Oh, beautiful. I see Milan.
They're amazing. And can I get your signature on my jerseys?
Of course, yeah, of course.
I hope you like them.
Yeah, very nice.
Yeah, they're great.
They're great.
How do you do them?
I used real jersey parts and then we sew them together and I added the golden parts later on.
Nice.
Amazing.
It's beautiful.
Very talented.
Yeah, very nice.
Thank you so much.
You have some
You are really handsome, by the way. I'm a little jealous. <laughs> Yeah.
Thank you.
Thank you.
I'm jealous of your shoemaking ability.
Kaan şöyle tutar mısın? Thank you so much. Kanalıma abone olup bu videoya yorum yapan bir kişiye Shevchenko'nun imzaladığı formalardan birini hediye edeceğim. Thank you, Sheva. It's an honor for me.
Thank you so much.
No problem.
Pleasure.
Volkan Demirel'in ayakkabıları için de yaklaşık 5 saatim falan vardı. Ani bir kararla yarın da Volkan Demirel için bir ayakkabı hediye etmek istedim. Neco ile beraber ortak bir fikre. Neco yine hep aynı açıyla fanlarına selam söyle.
Selam. Fan Club. Fan Club.
Yarın 5 saatte falan yapmam gerekecek ama bence Volkan Demirel gerçekten bunu da hak eden biri. O yüzden yetişmez diye düşünerek tek bir kişi üzerinden ilerlemek gibi bir fikrim vardı. Ama neden olmasın, şimdi challenge zamanı gibi bir şey oldu benim için de, değil mi Neco?
Evet. Bir de ayakkabı da hazır değil.
Ayakkabı yok daha şu an, ayakkabı yok.
Yarın sabah gidip alacaksın.
Yarın sabah gidip alacağım. Ayakkabıları aldıktan sonra şurada bir sayaç başlatacağım ve 5 saat içinde o ayakkabıları tamamlamam gerekecek. Bakalım ne olacak. Sabah ayakkabıyı Sneaks Up'tan almaya gittim. Sonrasında 5 saat içinde benim Golazo'nun ikinci gün etkinliklerinin, yani yarı final ve final maçlarının olduğu güne gitmem gerekiyordu. Çünkü orada teslim edecektim. Saat şu an 12:40 geçiyor. 5 saatim var. Zamanı başlatalım. Ayakkabıları aldığım şeyi koymadım. Süreyi koymadım. O kadar da değil yani. O kadar onu şey yapamazdım. Şimdi yapacağım stencil'ları ayarlıyorum. Birkaç farklı fikir var. Hepsini bir bütün halinde şu ayakkabıda birleştireceğim. Bu ayakkabıyı seçmemin de nedeni beyaz ve mavi detayları oluşu. Altın renklerle bir şeyler yapacağım. Çünkü gerçekten şanlı bir kariyeri olduğundan dolayı öyle bir şeyin daha uygun olacağını düşündüm. Bakalım, başladık. 2 dakika bile geçti zaten size ben bunu anlatana kadar. Hatay depremindeki o davranışlarının güzelliği ve yani önemliliğinden dolayı ve gerçekten de büyük bir karakter örneğiydi bence. Onu temsil etmesi için Hatay'ın simgelerinden biri olan ve aynı zamanda Hatayspor'un da logosunda bulunan zeytin dalı sembolünü ekleyeceğim bir ayakkabının diğer tarafına. Aklıma birkaç tane daha fikir var. İlerlememe göre onları da devam ettireceğim. Devam.
Hayatımda bir ilk yaşadım ve erken bitirdim şu an. 4'e geliyor saat. Neredeyse 3 saatte yapmışım. Çok iyi. Ayakkabılar o kadar içime sindi ki. Aklımdaki şey şuydu yaparken. Adidas Volkan Demirel için bir ayakkabı piyasaya çıkartacak olsa nasıl bir ayakkabı olurdu düşüncesiyle. Tabii birazcık daha egzajere ettim bunu. Şuraya file detayları ekledim. Buraya Fenerbahçe arması, yani olmazsa olmaz çünkü Fenerbahçe'nin efsanesi olduğu için. Burada Süperstar yazan kısma Demirel yazdım. Bir tekinin iç kısımlarında eşiyle evlilik tarihi ve eşiyle kendinin ismi yazıyor. Diğer tarafta da yine aynı görüntü ama buraya bir Hatay'la alakalı bir şey ekleyeceğimi söylemiştim. Zeytin dalını ekledim. Topuk kısmında altın renkte bir numarası var, forma numarası. Bu tarafında da kızlarının isimleri yazıyor. Çok içime sindi gerçekten, yani hem sade giyilebilir hem de detaylar barındıran. İç tabanlıklarının da birini yaptım. Yine kızlarının ismini şöyle ekledim. Bir yandan da kutu kuruyor. Kutunun üzerine de bir altın sarısıyla bir yazdım. Çok iyi şu an. Yani vaktimiz erken bile bitiyor. Hayatımda bir ilk. Neyse şunları da hazırlayayım, sonra size bir göstereyim. Daha çok Adidas Volkan Demirel için bir ayakkabı yapsa nasıl olurdu düşüncesiyle yola çıktım. Tabii yine birazcık daha bir şeyler ekledim. Volkan Demirel'in ailesine olan bağını gözlemlediğim için ailesiyle alakalı bir şey yapmak istedim ayakkabıların üzerine. O yüzden çocukların isimlerini Adidas şeritlerinin her birine yerleştirerek böyle bir tasarım düşündüm. Arka kısmına bir kale filesi ekledim. Ayakkabının bir tarafına Volkan Demirel'in Hatay depremindeki davranışlarını birazcık temsil etmek için bir şey eklemek istedim. O Hatay'ın simgelerinden biri olan, aynı zamanda Hatayspor'un da logosunun içinde bulunan zeytin dalını yerleştirmek istedim. Bu da ona bir atıfta bulunmak için, Fenerbahçe'nin en büyük efsanelerinden biri olduğu için Fenerbahçe logosunun iç kısmını yerleştirdim. Tamamını yerleştirirsem birazcık kalabalık olacağını düşündüm. Diğer tekiyle de eşinin kendinin ismi ve evlilik tarihlerini yerleştirdim. İç tabanlıklarını da yaptım. Bu ayakkabılar gerçekten çok çok içime sindi. Ve 3 saatte yaptım. Yani benim 5 saatim vardı. Kendime böyle bir challenge belirledim. Ama 3 saatte bitirebildim. Çünkü kafamda her şeyi oturtmuştum. Gelin gidelim Volkan Demirel'e ayakkabıları teslim edelim. Hocam merhaba.
Nasılsınız bilmiyorum.
Merhaba.
Hocam istersen şöyle dönelim de giyiniyorlar ya, şey olmasın.
Kusura bakmayın.
Benim için bir şey olmaz.
Yok, şey olur. Hocam sana bir ayakkabı yaptım.
Ha. Ayakkabı yaptım.
Evet.
Vay. Ne ayakkabısı?
Yani ben Adidas. Ben gördüm Adidas giyiyorsun genel olarak. Şöyle.
Nerede?
Ya yan yana duruyorlar şimdi, atmışlar bir şey yapmışlar.
Şey mi bu? Vay anasını vay. Oo,
Aa, tamam abi, rahatladı artık, şampiyonluk geldi. Telefonu bulduk.
Hocam şöyle. Bir de böyle kızların ismini de şöyle yerleştirdim.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çok mutluyum ha.
Dedim böyle bir şeyi belki giyersin.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi giyerim. Çok güzel.
İş tabanlıklarında da işte kaptanlık bazubandı temsil ettim.
Teşekkür ederim.
Bir tarafında da yine kızların ismi.
Çok orijinal abi. Fileleri gördün mü?
Soğuk sular şöyle yapsana, çok acayip rahatlatıyor.
Fileyi arkada. Yanda fileler var.
Selçuk Hoca.
Nerede file var?
Al şu soğuk şişeyi şöyle çevir abi,
Şunlar da file değil mi?
Şurada, evet.
Ha, onlar file, sen içine görmedin.
acayip iyi geliyor. Var var, bak şu çantanın içinde var. Selçuk Şuradaki çanta var ya.
Hocam güzel günlerde kullanın.
Ha.
Ne demek abi, her zaman.
İsim ne senin?
Levent.
Tamam Levent'ciğim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Her zaman.
Bana Instagram'dan yaz, ulaş ya da numaranı ver bana.
Tamam abi. Evet, ayakkabıları teslim ettik. Volkan abi gerçekten çok çok beğendiğini söyledi. Yani ben de öyle gördüm, hatta eşine falan da gösterdi. Benim de gerçekten dediğim gibi çok içime sinen bir iş oldu. Sonrasında Volkan Hoca'nın maçını izledik. Şampiyon oldular falan. Bunları da Golazo'nun hesabından izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Bu herhalde gerçekten yaptığım en efsane insanları barındıran. Çünkü tek videoda bir de iki kişi için ayakkabı yapıp ve bu iki kişi de ya biri Milan efsanesi, biri Türk futbol efsanesi. O yüzden benim çok mutlu olduğum bir video oldu. Siz de mutlaka videoyu beğenin. Benim için çok önemli. Abone olmanız da aynı şekilde. Bir sonraki ayakkabıları kime yapayım? Varsa bir fikriniz yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda başka konseptler görmek istiyorsanız o konseptleri de yazabilirsiniz yorumlara. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.